Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere saç şekillendirme teknikleri ve makyaj teknikleri göstermek istiyorum. Günlük hayatınızda kullanabileceğiniz basit, uzun saçlara uygulayabileceğiniz teknikler olacak. O yüzden şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi saçlardan başlamak istiyorum öncelikle. Saçlarımı şimdi şu şekilde ikiye ayırdım. Önce enselerden başlıyoruz. Şu şekilde ayırıyorum. Mustafa bir bak. Burayı kesersin. Ona göre saçımı ayırırken biraz yavaş geçtim. Kamera iyi mi? Evet, şu şekilde enseden küçük bir tutam alıp önce sol tarafını şekillendirmek istiyorum. Öyle eskisi gibi boru gibi <laughs> saçlar yapmayacağım arkadaşlar. Daha şekilli, daha örgüden bozulmuş gibi. Şu şekilde döndürerek yapıyorum. Saçımın uç tarafları daha ince olduğu için daha kolay şekil alacaktır. O yüzden öncelikle bu kısmı biraz kalın alıp o şekilde bekletiyorum. Daha sonra diğer uç kısmını sarıyorum maşaya. Buralar kalın olduğu için tabii ki ısıyı daha geç alıyor. Evet, şimdi devam ediyorum. Yine dediğim gibi saçı döndüre döndüre yapıyoruz ki saç daha güzel şekil alsın. Şu şekilde bekletiyoruz. Elimle kontrol ediyorum şu şekilde ısındı mı diye. Evet, şu an şu şekilde bırakıyoruz. Saçı hemen açmıyorum çünkü saçın soğuyup şekli daha güzel alması gerekiyor. Bakın şu şekilde. Evet, devam ediyoruz. Şu şekilde geriye doğru bakın. Saçın altından şu şekilde sarıyorum maşayı. Çünkü bu şekilde sardığınızda saçın volümü düşecektir. Saç daha basık olacaktır. O yüzden daha havalı durması için saçı maşayı alttan koyup şu şekilde yine çevirerek. Tabii ben aynayı göremediğim için şu anda ince kalan kısma kadar sarıp yine bekletiyorum arkadaşlar. Saçım biraz uzun olduğu için bana biraz zor geliyor ama size saç boyunuza göre daha kolay gelecektir diye düşünüyorum. Bu arada eminim eyeliner çekmekte zorlananlar oluyordur. Bugün sizlere nasıl daha kolay çekilebileceğini göstermek istiyorum. Umarım işe yarar.
Dediğim gibi eğer saçı sararak, kıvırarak sararsanız maşaya çok daha güzel bir şekil alıyor. Eskiden bu hediye paketi gibi dediğimiz, dalga geçtiğimiz saç modellerine benzemiyor gerçekten. Mesela saçın uzunluğunu yukarıya çekmiyor bu maşa şekli. Aksine çok daha uzun ve volümlü göstermeyi sağlıyor. Eğer makyaj videolarını beğenirseniz sizlere kalın dudak, burnu inceltme, kaşlara şekil verme gibi makyaj teknikleri de göstermek isterim. Bu arada saç rengimle ilgili ne düşünüyorsunuz? Onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ben yeni saç rengimi çok beğendim. Ben aynı zamanda kuaförlük dışında protez tırnak vesaire gibi işlemler de yapıyorum arkadaşlar. Merak edenler olursa o tarz videolarda çekmeyi istiyorum. Daha kalın maşayla da şekil veriyorum. O biraz daha doğal oluyor sanırım. Ama bugün rengi görebilmek için biraz daha ince bir maşa kullanmak istedim. Bir de bu dalgayı daha çok seviyorum ben sanırım.
Diplerde biraz boşluk bırakmamın sebebi saçın uzunluğu daha uzun görünsün, yukarıya çekmesin diye. Zaten bu modelde çok fazla çekmiyor ama dediğim gibi daha volümlü, daha uzun görünüyor bu şekilde. Uzun saçın sırlarını merak edenler oluyordur umarım. Onların da sırlarını paylaşmak istiyorum sizlerle diğer videolarımızda.
Sorularınız olursa yorumlardan cevap verebilirim arkadaşlar. Veya Instagram hesabımıza yollayabilirsiniz mesajlarınızı. Bakın bu şekilde. Şöyle göstermek istiyorum. Ama açtığımda göreceksiniz ne kadar havalı bir saç olacak. Şöyle önümden kaldırıyorum saçlarımı. Şimdi makyaj videosuna geçelim. Ben öncelikle yüzümü nemlendirerek başlamak istiyorum. Kremimizi sürdük. Ben bu arada çok fazla makyaj yapmadığım için çok hafif bir makyaj yapmak istiyorum bugün. Şu şekilde biraz BB krem aldım. Öncelikle göz makyajımı yapmak istiyorum. Şimdi benim elimde bir tane far paleti var. Ben doğal bir ton kullanmak istiyorum. Şu şekilde göstereyim sizlere de. Parmak yardımıyla sürüyorum ben farlarımı. Daha kalıcı oluyor. Kremsi olduğu için dağılmıyor arkadaşlar parmakla sürdüğümde. İsteyenler tabii fırça yardımıyla da sürebilir.
Şu şekilde göz yapımı uygun sürüyorum. Şimdi kaşımın altına açık bir renk sürmek istiyorum. Orayı aydınlatıp kaşımı daha yüksekte, daha şekilli göstermek için. Bakın yine şu şekilde alıyorum. Şu şekilde dağıtıyorum. Çok beyaz olmaması için. Önce kaş dibine sürüyoruz. Şu şekilde. Evet, sonra dağıtıyoruz. Evet. Aynı şekilde ben tekrar göz pınarlarımı da biraz aydınlatmak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın parmağımın yardımıyla gözümün burasına şu şekilde. Evet, yine aynı şeyi yapıyorum. Bakın buralar aydınlık olunca gözümün etrafı daha düzgün görünüyor. Şu şekilde biraz burnumu da aydınlatmak istiyorum. Şimdi gelelim bayanların en zor yaptıkları şeye. Eyeliner çekmek. Ben şu şekilde dip liner kullanıyorum. Daha kolay oluyor diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu şekilde yapıyorum. Fazlasını alıyorum. Evet, şimdi şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi eyeliner'ı çekiyorum. Bakın şu şekilde göz çizgimin bittiği yerden kalemin ucunu tutuyorum. Şu şekilde yukarıya doğru çekiyorum. Bakın. Ucu sert olmasın diye çok hafif böyle inceltiyorum. Sonra tekrar aynı uçtan tutup şu şekilde bakın içini doldurarak devam ediyorum. Benim gözlerim küçük olduğu için ben şurada yarım bırakıyorum. Daha çekik ve daha büyük görünmesi için. Bakın şu şekilde yarım bırakıyorum. Şu an yarım ve kötü geliyor olabilir size. Eyeliner çektiğimde çok güzel bir görüntü çıkacak. Bakın tekrar yine eyeliner'ımı alıyorum. Yine bakın şu şekilde. Tam bu göz çizgimin bittiği yerden yukarıya çekiyorum. Çektiğim yerden tekrar birleştirip şu şekilde getiriyorum. Bakın boşluk dolduruyorum. Yine söylediğim gibi şurada yarım bırakıyorum.
Bu göz büyütmek için, daha çekik ve daha büyük göstermek için arkadaşlar. Evet. Şimdi göz altıma kullanmak istiyorum. Yine gözümü daha büyük gösterebilmek için. Şimdi bakın yine göz altımın bittiği yerden ama biraz daha dışarıdan. Bakın şu şekilde. Yine yarım bırakıyorum. Yine bakın şuradan, dışarıdan. Şurada çok hafif bir taşma olmuş. Elimizle şu şekilde yaptığımızda orayı sileriz. Evet arkadaşlar, şimdi göz altıma sürüyorum. Yine gözlerimi büyük göstermek için dışarıdan içeriye doğru çekiyoruz. Bakın şu şekilde. Önce göz altımı çekiyorum. Sonra çok hafif şöyle dışarıya birleştiriyorum. Bakın çok hafif temizliyorum. Şimdi aynı şekilde bu tarafa yapıyoruz. Yine çok hafif dışarıya. Biraz fazla taştı. Taşanları temizliyorum peçete yardımıyla. Veya pamuklu çubukla temizleyebilirsiniz. Biraz terlediğim için taşıyor sanırım. Akma yapıyor. Bakın şu şekilde tazeliyorum. Şimdi eyeliner'ı sürdüğümde ufak tefek hatalarım vardı. Şimdi onları düzeltiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi rimelimizi sürelim. Bakın ben şu şekilde sürüyorum. Önce şu dip kısımları. Şimdi bu taraf biraz kurusun. Bu tarafa sürelim.
Bakın şuranın aydınlık olması gözümü nasıl büyütüyor. Şimdi göz altlarıma sürmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar bir kez daha geçiyorum. Nasıl görünüyorum arkadaşlar? Şimdi biraz kaşlarımıza da şekil verelim. Bu arada bakın ben bu makyajı yaptığımda bazen saçlarımı geriye doğru topluyorum. Bakın mesela şu şekilde. Yandan görünüşüne bakın. Daha çekik, daha farklı.
O yüzden bu makyajı ben çok seviyorum. Şimdi biraz kaşlarımı da boyamak istiyorum. Ben kahverengi kullanıyorum kaşlarım için. Şu şekilde. Çok boyamayacağım. Şimdi son rötuşu yapalım. Bakın şu şekilde. Bu kaş rimeli arkadaşlar. Bilmeyenler varsa eğer. Şimdi ruja geçelim. Dudaklarım kalın olduğu için ben çok fazla dudak kalemi vesaire kullanmıyorum. Sadece ruj sürmek istiyorum. Doğal bir renk kullanıyorum bugün. Bakın şöyle. Önce çerçeveyi belirliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi saçlarıma şekil verme işlemine geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde ellerime biraz yağ sürdüm ben. Bakın. Açıyoruz. Bakın şu şekilde öne doğru atıyorum. Parmak aralarınızda tarar gibi. Arada böyle takılmalar oluyor. Şu şekilde volüm verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın. Şimdi arkadan da ben size göstermek istiyorum. Açılmayan yerler kaldı mı bilmiyorum ama bir kontrol ediyorum. Bu şekilde. Son durum bu arkadaşlar.
Makyajıma da yakından bakmak isterseniz şu şekilde. Ve şeyi söylemiştim size, mesela gergin bir şekilde saçlarınızı topladığınızda bakın makyajınız böyle görünecek. Evet arkadaşlar, bu tarzda videolarımızın gelmesini istiyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzun hangi tarzda gelmesini istediğinizi yorumlara yazarak bunu bize belirtebilirsiniz. Son olarak kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günler.